Renderforest.com.
Kur'an'ın okunması sırasında çok işaretlerin, hadiselerin şehadeti ve Allah dostu olan velilerin haber vermesiyle meleklerin ve cinlerin pervane gibi etrafında toplanmaları Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu ispat eder. Bu delilin kuvvetini anlamak için iki kaideyi bilmemiz gerekir. 1. İspata karşı inkârın hiçbir kuvveti yoktur ve kıymeti pek azdır. Mesela Ramazan-ı Şerif başında ayı görme hususunda iki kişi ittifak etseler ve biz hilali gördük deseler, binlerce kişi hilali görmese de Ramazan başlar. Yani hilali gören iki kişi, hilali görmeyen binlerce kişinin sözüne tercih edilir. Bunun sebebi şudur. Gördüm diyen nefsine bakmaz. Harice yani gökyüzüne bakar. Bu yüzden gördüm diyenler birbirlerine kuvvet verirler. Görmedim diyense harice değil, nefsine bakar. Kimisinin gözü bozuk olduğundan görmedi. Kimisi uyuyakaldı görmedi. Kimisi başını semaya kaldırmadığından görmedi. Kimisi hava bulutlu olduğundan görmedi. Ve bunlar gibi her birinin farklı görmeme sebepleri var. Bu yüzden birbirlerine kuvvet veremiyorlar. 1000 kişi de olsalar bir kişi gibi kalıyorlar. Hakikate ve harice bakamadıklarından, fikirlerince konuştuklarından birbirlerine dayanamıyorlar. Gerçekte hilal yoktu diyemiyorlar. Bana göre yok diyorlar.
Halbuki gördüm diyen bana göre gördüm demiyor. Hakikate bakıyor. Diğeri de aynı yere bakarak parmak basıyor ve birbirlerine kuvvet veriyorlar. O halde Kur'an'ın okunması esnasında meleklerin ve cinlerin etrafında pervane gibi döndüğünü haber veren evliyalar ve alimlerin her biri birbirine kuvvet ve destek verirler. Bunu inkar edenlerse 1000 kişi de olsa bir kişi hükmündedir. Birbirlerine kuvvet veremezler. Çünkü görmeye engel olan sebepleri farklı farklıdır. Hem görmemek yokluğunu ispat etmez. Şu alemde bizim göremediğimiz nice eşyalar ve hadiseler vardır ki varlığından şüphe edilmez. İnkar zatında imkansız olmamak kaydıyla ispat edilemez. Mesela ben bu odada top yoktur desem, bu inkar has bir yere baktığından ve hususi olduğundan ispat edilebilir. Odanın her tarafını göstermekle yokluğunu ispat edebilirim. Ancak kainatta top yoktur desem, o zaman bu iddiamı ispat edemem. Zira ispat edebilmek için bütün kainatı gezmeli, her taşın altına bakmalı ve herkese gösterebilmeliyim ki kainatta topun olmadığını ispat edebileyim. Halbuki ben kainatta top var desem, sadece bir işaretimle iddiamı ispat edebilirim. Bir tek topu göstermek kâfi gelir. Bütün kainatı gezmeme, gezdirmeme ve her taşın altına bakmama gerek yoktur. O halde meleklerin ve cinlerin Kur'an'ın okunması esnasında etrafında pervane gibi dolaştıklarını inkar edebilmek mümkünse de bunu ispat etmek mümkün değildir. Zira ispat için Kur'an okunan bütün meclislerde bulunmak, maddi ve manevi eşyayı gözlemleyebilecek bir göze sahip olmak gerekir. Bu ise mümkün değildir. Halbuki varlığını ispat etmek çok kolaydır. Hele böyle milyonlarca evliyanın ittifakla gördük dedikleri ve verdikleri haberlerin birbirine mutabık çıktığı bir vakıa asla inkar edilemez. İnkar edilse de bu inkar ispat edilemediğinden ve hakikate değil nefse baktığından birbirine kuvvet veremez ve kıymeti olamaz.
O halde netice çok işaretlerin ve hadiselerin şehadetiyle Kur'an'ın okunması sırasında meleklerin ve cinlerin pervane gibi etrafında toplanmaları ispat eder ki Kur'an Allah'ın kelamıdır.